Değerli izleyicilerimiz, yanımda Doktor Hakan Özkul hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Fitoterapinin en yoğun olarak kullanıldığını duyduğumuz hastalıklardan biri de kanser. Şimdi Hakan hocama ilk sorum. Çağımızın vebası haline gelen kanserde fitoterapi uygulaması nasıl oluyor Hakan hocam? Kanserli hastaya nasıl bir katkı sağlıyor?
Tabii bundan uzun uzun bahsedeceğiz program el verdiği kadar. Ama öncelikle depremde hayatını kaybeden tüm insanlar için Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz.
Amin.
Tüm yakınlarına da sabırlar ve kolaylıklar diliyorum. Bugün malum 8 Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet.
Sizin de Kadınlar Günü'nüzü tebrik ederim.
Hepimizin.
Eşimin aynı şekilde ve bütün annelerimizin, bütün kadınlarımızın, bütün kızlarımızın, bütün bayanların da Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Şimdi kanser konusuna gelirsek, malum kanser çok tehlikeli, hepimizin korktuğu, kimsenin de hasta olmak istemediği bir hastalık.
Evet.
Dünyada da çok yaygın, Türkiye'de de çok yaygın. İkinci en çok ölüm sebebi. Dünyada 19 milyon insan her sene kanser olduğu öğreniliyor. Yani her sene yeni 19 milyon kanser vakası var. Ve biz kanserden 10 milyon tane insanı dünyada kaybediyoruz. Çok korkunç bir durum.
Tabii.
Türkiye'de de tablo benzer. 230 bin küsurat her sene yeni kanser vakası oluşuyor. Yani her sene 230 bin tane insan kanser hastası olduğunu öğreniyor. Müthiş bir olay. Ve biz 130-140 bin kadar insanımızı kanserden kaybediyoruz. Bu kadar hayat için tehlikeli olan, kimsenin hasta olmak istemediği, olduğu zamanda da belki de ümitsizliğe kapıldığı, ben ölecek miyim, çoluğumdan çocuğumdan ayrılacak mıyım? Bir babaysa ben ölürsem çoluğuma çocuğuma kim bakacak? Veya bir anneyse benim küçük çocuklarımı kim büyütecek? Herkesin yaşadığı korkular bunlar. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Peki bu kadar büyük bir hastalıkta tabii ki çok güzel şeyler yapılıyor. Tıpta bir sürü ilerlemeler oldu. Eğer o ilerlemeler ve o tedaviler olmamış olsaydı çok daha fazla insanımızı da kaybederdik. Bu da bir gerçek. O yüzden mevcut tedavileri zaten terk etmeyeceğiz. Ama bizim söylemek istediğimiz bir fitoterapist olarak söylemek istediğimiz bir şey var. Fitoterapi denilen hem tarihi kökleri olan, yani bitkilerle tedavi denilen hem tarih kökleri olan, yani İbn Sina'nın, Hipokrat'ın, her doktor diploma alırken Hipokrat yemini ediyor ya, işte onların uyguladığı ama günümüzün tıbbıyla çok daha ileri seviyelere gelmiş olan Ve dünyada da başta batılı ülkeler ve Japonya gibi gelişmiş ülkeler de dahil olmak üzere kullanılan bir tedavi yöntemi var. Meşru, bilimsel bir tedavi yöntemi var. Ancak doktorların kullanabilecekleri, ancak eğitim almış doktorların uygulayabilecekleri bir tedavi yöntemi var, fitoterapi. Biz niye bundan istifade edip de bu 130 bin tane kaybettiğimiz insanın çok daha aşağılara indirmeyelim? Fitoterapinin bunda faydası olmaz mı? Kesinlikle çok ama çok büyük faydaları var. O yüzden oraya söyleyeceğim.
Nerede devreye giriyor?
O yüzden evre 4 kanser bile olsa, evre 4 ne demek? Hastalıkların çok yayıldığı. Evet. Asla ümitsizliğe kapılmasınlar. Bütün tedavilerini tabii ki harfiyen yerlerine getirsinler. Ama ben şunu çok gözlemledim, biliyorum, bilimsel olarak da biliyorum, hayatımda da müşahede ediyorum ki fitoterapinin kanser hastalarına sağladığı destekler, faydalarla da beraber birçok insan hayata tutundu. Biz de istiyoruz ki bundan da istifade edilsin. Bu bilimsel yöntemden de doğru bir şekilde istifade edilsin. Birçok insan fitoterapinin bu konuda kendisine bir fayda sağlayabileceğini bilmiyor. Fitoterapi tıbbi bitkilerle yaptığımız bir çalışma. Yani tıbbi bitkileri hastalıkların tedavisinde kullandığımız bir tedavi yöntemi. Tıbbi bitkilerin peki kanserle nasıl bir faydası oluyor? Kanser hücreleri üzerinde nasıl bir faydası oluyor da kanserde bize bu saydığımız faydaları oluşturuyor? Bunların bir tanesi benim her zaman çok üstünde durduğum bir konu, bağışıklık sistemiyle olan alaka. Yani fitoterapi ile bağışıklık sistemiyle olan alaka. Çünkü bağışıklık sistemi vücudun savunma sistemidir. Bu savunma sisteminin yıpratılmaması, hatta daha da güçlendirilmesi lazım ki vücudun kendisi de, bizim vücudumuzda tüm hastalıkları iyileştirecek mekanizmalar vardır. Kanserle savaşacak mekanizma da var. Ne? Bağışıklık sistemi. İşte bu bağışıklık sisteminin güçlü tutulması, hatta zayıflatılmayıp daha da güçlendirilmesi lazım ki vücut da kanserle, kanser hücresiyle savaşabilsin. Peki fitoterapinin bununla alakası ne? Biz tıbbi bitkileri kanserle mücadelede bağışıklık sistemini güçlendirmek için de kullanıyoruz. Yani mekanizmalardan bir tanesi bağışıklık sistemini güçlendirmek. Bağışıklık sistemi çünkü güçlü kalırsa, vücut direnci güçlü kalırsa vücut da kanserle savaşmaya devam edebiliyor. Bu çok önemli bir husus. O yüzden altını çizerek söylüyorum. Bağışıklık, bağışıklık, bağışıklık. Fitoterapinin bu konuda tıbbi bitkilerin bize sağladığı çok büyük avantajlar var. İkinci önemli konu, doğrudan kanser hücrelerine de etki etmek. Bizim amacımız kendi kendine çoğalan, çoğalıp da vücudumuza zarar veren bu hücreler var ya, ne istiyoruz? Bunlara dur demek istiyoruz. Kırmızı ışığı gösterip sen bu sahadan çık demek istiyoruz. Hakem olarak kırmızı kartımızı göstereceğiz ve bu oyunu terk et diyeceğiz. Nasıl yapacağız bunu?
Kanser hücrelerine biz fitoterapi ile kırmızı kart gösteriyoruz. Yani onların çoğalmasını, oyundan çıkmalarını engellemede de faydalanıyoruz. Yani kanser hücresinin büyümesini, çoğalmasını engelleyip hatta kendi kendine apoptozis dediğimiz kanser hücresinin aradan çıkmasını sağlayan mekanizmaları biz tıbbi bitkilerle harekete geçiriyoruz. Bir başka önemli bir konu kanserde, benim en çok önem verdiğim hususlardan bir tanesi, kanserde bir de kanser kök hücresi denilen bir şey var. Bunu çok kimse pek bilmiyor. Ne demek kanser kök hücresi? Evet, kanser hücreleri var. Kendi kendine çoğalan, terörist diyorum ben bunlara.
Evet.
Ama bir de kanser hücresi üreten, kendisi kanser hücresi üreten, çok dirençli, birçok tedaviye çok direnç gösteren, çok koruma özelliği, kendini koruma özelliği çok üstün, çok tehlikeli hücreler var. Biz bu hücrelere kanser kök hücresi diyoruz. Yani kanserin kökü, dikenin kökü diye düşünün. Kanser hücrelerinin devreden çıkartılması, kırmızı kart gösterilip oyundan atılması önemli. Ama siz kanserin kökünü kurutmazsanız, yani dikenin kökünü kazıyıp kurutmazsanız, dikeni üstünü kesseniz bile tekrar çıkıyor. O yüzden kanserde çok sıkça duyduğumuz bir şey var. Tedavi oldu, iyileşti. Ayda 6 ay sonra pat kanser yeni çıktı. Bir yıl sonra kanser yeniden çıktı. Niye? Kök, işte o kanserin kökü olan hücreler. Onları.
Fitoterapiyle o köke mi iniliyor?
Aynen öyle. Yani biz hem dikenin üstünü, yani kanser hücrelerini devre dışı bırakmada biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Hem de özel tıbbi bitkiler ve onların etkinlikleriyle o kanserin kökü olan kanser kök hücrelerine de kırmızı kart gösteriyoruz. Oyundan atmada bitkileri kullanıyoruz. O yüzden biz diyoruz ki fitoterapi birçok insanın hayata tutunmasına fayda sağlıyor. Ama fitoterapi alırken diğer tedavileri de terk etmek bu doğru bir şey değil. Doğru bir şekilde eğitim almış tecrübeli bir doktorun eliyle de uygulandığı zaman fitoterapinin emin olsunlar, evre 4 kanser bile olsunlar, onların hayata tutunmalarına çok büyük katkıları olacak.
Yeter ki inansınlar.
Tabii ki yani bu şeye benzer, hani bir neştere benzer. Fitoterapi de doğru ellerde uygulanması lazım.
Kesinlikle.
Uzman ellerde, tecrübeli ellerde olması lazım. Yani neşter nedir?
Ameliyatta uzman bir doktorun elinde ameliyatta bizim hayatımızı kurtarır.
Tabii ki.
Ama bilmeyen bir insanın elinde bir insanı öldürür. Fitoterapi de o yüzden rastgele kendi kendine yapılamaz. Bu işin eğitimini almış hem doktor hem de fitoterapi eğitim ve tecrübesine sahip insanlardan istifade edildiğinde tehlikeler, yanlışlıklar ortadan kaldırılabilir ve böylece doğru faydalanma gerçekleşir.
Peki dördüncü evreye kadar konuştuk da fitoterapiyle korunmak mümkün mü kanserden?
Tıbbi bitkilerin zaten bir güzel tarafı da bu. Yani sadece hasta olan insanın iyileştirilmesinde bize fayda sağlamıyor. Vücudun mekanizmalarını güçlendirmede fayda sağladığı için bağışıklık bunlardan bir tanesi.
Bağışıklık. Tabii.
Sadece bağışıklık değil, birçok mekanizmalarla kanserin oluşum sürecinde de bize engelleyici faktörleri dolayısıyla fayda sağlıyor. Yani hem kanser olmamak hem de kanser olduktan sonra tedavide faydalar açısından tıbbi bitkilerin önemi çok üstün. Sadece kanser için değil, birçok hastalıkta da mesele hastalığı tedavi etmek, evet bu önemli mi? Önemli. Ama hasta olmamak da en az bunun kadar önemli.
Tabii.
Biz tıbbi bitkileri doğal olmaları dolayısıyla bizim doğal mekanizmalarımızı harekete iyileştirici, yenileyici, faydalı vücut mekanizmalarımızı hem destekledikleri için hem de bunları arttırarak harekete geçirdikleri için faydalanıyoruz. Bu tedavinin kendisi için de önemli, korunması için de önemli.
Peki Hakan Hocam, günümüzde yine en önemli sağlık sorunlarından birisi de kısırlık, iktidarsızlık. Bu konularda da ciddi çalışmalarınız olduğunu ben de biliyorum. Kısırlık niye artıyor? Erkek ve kadın kısırlığının sebepleri konusunda ne diyeceksiniz?
Şimdi tabii bunun pek çok sebebi var. Kadın kısırlığının sebeplerini, erkek kısırlığının sebeplerini tek tek sayarsak işte bu program yetmez. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu hücreler, yani erkeğin sperm hücresi, kadının da yumurta hücresi, yani doğurganlık organları, hücreleri vücudun en hassas organlarıdır. Yaşadığımız hayat tarzımız, yaşam koşullarımız, strestir, obezite, sigaradır, çevre kirlilikleridir, yediğimiz içtiğimiz bir sürü toksik ve zararlı maddeler, hep hayatla sürekli bunlarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Ağır metaller. Vücudun tamamına zarar veriyor. Geçen bir hastamız vardı. İşte ağır metal zehirlenmesi dolayısıyla, annede gerçekleşen ağır metal zehirlenmesi dolayısıyla çocukta otizm ortaya çıkmış. Yani ağır metal, bakıyoruz otizmi çıkartıyor. Peki ağır metal sadece otizmin oluşmasına yol açabildiği gibi başka hastalıklara sebep olmuyor mu? Evet, kısırlıkta da sebep olabiliyor. Yani pek çok faktör bizim spermimizi, bizim yumurta hücrelerimize zarar veriyor. Biz fitoterapide, ben çok çok hani tek tek bahsetmeyeceğim ama Yaptığımız desteklerle beraber, yani fitoterapik desteklerle, tabii onu demeye çalışıyorum.
Kısırlık önlenebilir mi? Doğurganlık düzelilebilir mi fitoterapiyle?
Tabii bu konuda da fitoterapinin çok olağanüstü etkileri var. Yani erkek kısırlığında, sperm sayısının arttırılmasında, tıbbi bitkilerin etkilerini konuşuyoruz ya, sperm sayısının arttırılmasında birçok tecrübe ve bilimsel veriler bunu bize söylüyor. Sperm sayısının arttırılmasında, sperm motilitesinin yani hareketinin çoğaltılmasında ki bu çocuk oluşumu için çok önemli.
Tabii.
Spermin şeklinin düzgünleştirilmesinde, spermin toksik zararlı maddelere uğradığında, maruz kaldığında zarar görmesini engellemede biz tıbbi bitkilerden, tıbbi bitkilerin etkilerinden faydalanıyoruz. Aynı şekilde yumurta hücresinin de öyle. Yumurta hücresinin de hem korunmasında, yani zararlı etkenlere karşı korunmasında, hem de sağlıklı bir gelişmeye sahip olmasında faydalanıyoruz. O yüzden diyoruz ki biz tabii ki tıbbi tedavileri terk etmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Ama yine bir tıbbi tedavi olan fitoterapiden de kısırlıkta da istifade etsinler.
Diyelim ki tüp bebek tedavisi görüyor. Bu arada fitoterapiden de faydalanabilir mi kişi?
O zaman çok daha işimizi kolaylaştırmış oluruz.
Daha kolay yürür, değil mi?
Tabii biz sadece hücrelerin yani hareketleri, şekli, morfolojisini iyileştirmede değil, birçok faktörle yani tıbbi tedavide fitoterapi, mesela hormon bozuklukları özellikle kadınlarda yumurta gelişme gerilikleri, polikistik over sendromu, erken yumurta rezerv yetmezliği gibi pek çok durumda da fitoterapinin kendilerine sağladığı faydalarla beraber birçok insan çocuk, yani o bekledikleri mutluluğa kavuştular. Bu diğer tedavileri bırakarak da olmadı. Yani diğer tedavileri bırakmaları da gerekmez. Fitoterapi tamam.
Kanserde de öyle değil mi hocam?
Tabii ki fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir. Çok önemli.
Yani kanser tedavisi gördüğünüz süre içerisinde aynı zamanda fitoterapiden de faydalanabiliyorsunuz.
Ama nasıl olacak? Hangi zamanlarda olacak?
Zararı da yok.
Bunun periyodun şekli, niteliği.
Onu doktorlarla karşılıklı istişareyle değil mi?
Tabii ki işte kendi kendilerine insanlar internette okudukları bilgilerle kendi kendilerini tedavi etmeye kalkmasınlar.
Olmaz, olmaz. Olmaz.
Bu konuda hem eğitim almış bir doktor, eğitim almış doktor ve tecrübeli doktorlardan istifade etsinler.
En yanlış.
O zaman fitoterapiyi yani bitkisel tedaviyi doğru yaparlar. Doğru yaparlarsa da elde edecekleri mutluluk çok büyük olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz Doktor Hakan Özkul hocama, alkışlarla teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.